İyi akşamlar Sağlık Arenası izleyicileri, bir programımıza daha hoş geldiniz. Evet, bugünkü konuklarımız Ege Uluslararası Sağlık Federasyonu Başkan Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Rüçhan Uslu. Rüçhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve e, yine federasyonda Genel Sekreter Melih Güvendik. Melih Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi uzun süredir e, federasyon daha bildiğim kadarıyla yeni kuruldu ama federasyon bünyesindeki dernekler birçok insani yardıma e, imza attılar. Biz de haberlerini yapıyoruz Rüçhan Bey.
Evet.
Ee, öncelikle federasyonun amacı, misyonu nedir? Biraz ondan bahsedebilir misiniz bize?
Şimdi Ege Uluslararası Sağlık Federasyonu kısa adıyla ESAFED aslında genç bir dernek.
Hı hı.
Ağustos iki bin on iki yılında kuruldu. Ancak e, bize bağlı olan dernekler çok daha eski bir e, çalışma tarihine sahipler. Biz e, on üç ayrı ilden on sekiz tane ayrı derneğin birleşimiyle kurulan genç bir federasyonuz. Ama derneklerimiz uzun zamandan beri çalışmalarını sürdürüyorlar. Kapsama alanımız Çanakkale'den Antalya'ya, İzmir'den Afyon'a, yani e, Marmara'nın güneyi, Ant-, Akdeniz bölgesinin batısı, Ege bölgesi, İç Anadolu bölgesinin batısını kapsayan büyük bir bölgeye hitap ediyoruz. E, bizim federasyon olarak esas amacımız bu dernekler arasındaki koordinasyonu en üst düzeye çıkarmak, işbirliğini de en üst düzeye çıkarmaya ça-, çalışmak.
Ve tabii ki temsil olarak da değil mi, federasyon sonuçta daha güçlü.
Tabii şimdi herkes ayrı ayrı olduğu zaman tabii ki gücü, e, paylaşmış olursunuz.
Ee, hem yurt içinde hem yurt dışında.
Ama birlikte hareket ettiğimiz zaman, on, on sekiz dernek birlikte hareket ettiğimiz zaman çok daha güçlü bir hale geliyoruz tabii ki.
Hı hı hı.
Bizim, e, esas amacımız derneklerimizin, yani üye, bize üye olan derneklerinin her türlü bilgi ihtiyacını, e, maddi ihtiyacını, sağlık çalışmalarında gereken her şeyi onlara sağlayabilmek, eğitim ihtiyaçlarını karşılayabilmek, insan ihtiyacı karşılayabilmek, bunların hepsini yapabilmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Kimler üye e, Rüçhan Bey derneğinize, federasyonuna?
Derneğimize, e, biraz önce de söylemiştim, bu, e, on üç ilde yer alan on sekiz tane ayrı, e, on sekiz tane ayrı sağlık derneği. Mesela Ege Sader, Esader, Basader gibi bir takım isimler aldık. Çeşitli illerde gönüllü sağlık hizmeti veren, gerek yurt dışında gerek yurt içinde gönüllü sağlık hizmeti veren, insanlara hizmet etmeyi düşünen insanların bir araya gelerek kurdukları derneklerin birleşiminden oluşuyoruz.
Evet, sağlıkçılar üye olabiliyorlar.
Sağlıkçılar, başlıca sağlıkçılar.
Evet. Ee, peki amaç, e, misyon nedir?
Misyonumuz aslında hizmet etmek.
Hizmet etmek.
Bu başlıca misyonumuz bu. Tabii bizim konumuz sağlık olduğu için başta hizmet etmek istediğimiz alan sağlık hizmeti. Bu sağlık hizmeti karşılıksız, gönüllü bir şekilde verilen, fedakarane bir şekilde yapılan, maddi bir karşılık beklemeden yapılan bir hizmet. Bunu ihtiyacı olan herkese vermeye çalışıyoruz. Gerek yurt içinde olsun, gerek yurt dışında olsun. Şu anda tabii çalışmalarımızın büyük bir oranı Afrika ülkelerine odaklanmış durumda. Çünkü bu ülkelerde gerçekten çok e, ihtiyaç içinde insanlar var. Bu insanların sağlık ihtiyaçları özellikle çok yüksek boyutlarda. Biraz sonra bahsedeceğiz belki. Yani düşünün, Somali'de doğan her on çocuğun beşi anında kaybediliyor. Yani yüzde ellisi ölüyor. E, sağlık ihtiyaçları çok büyük, insani ihtiyaçları çok büyük. Bizim amacımız yardıma ihtiyacı olan her yere elimizi uzatabilmek.
Evet. E, dilerseniz e, Melih Bey, e, ben e, yaptığınız çalışmalar kapsamında e, insani yardımlar yapıyorsunuz, e, tedaviler uyguluyorsunuz, taramalar yapıyorsunuz, ameliyatlar yapıyorsunuz Afrika ülkelerinde. E, tabii ki biz oradaki durumu yaptığınız slaytlardan da izliyoruz. Çok kötü durumdalar anladığım kadarıyla. Hem altyapı eksikliği var, e, doktor ve sıkıntısı da yaşıyorlar. Siz ne gibi yardımlar götürüyorsunuz bu ülkelere?
Evet. Ee, şimdi birçok ülkede sağlık taramamız aynı anda devam ediyor Esafed olarak. Bunların birkaçını sıralayacak olursak Nijer'de sağlık taramaları ve katarakt ameliyatları şu an devam ediyor. Tanzanya'da üç yıllık çok sayıda sağlık taramaları, ilaç ve çibinlik dağıtımı yapıldı ee, ve ameliyatlar devam ediyor. Kamerun'da yine aynı şekilde iki yıllık sağlık taramaları, e, ilaç dağıtımları, ameliyatların yapılması ve sarf malzemelerin e, yapılması. Kenya'da sağlık taramaları, ilaç ve sarf malzemeleri yine aynı şekilde e, Sağlık Bakanlığı'nın destekleriyle ameliyatların yapılması. Sudan merkezde Darfur, Niyala bölgesinde şu an e, on binin üzerinde e, katarakt ameliyatı yapılmış durumda. Sünnet organizasyonu yine aynı şekilde devam eden sıcak organizasyonlardan bunlar. Yine ameliyatlar yapılmaya devam ediyor. Yine Bissau'da sağlık taramaları, ilaç ve sarf malzemesi desteği ve katarakt ameliyatları yine yapılmaya devam ediyor. Bu bölgeler tabii ekvator, güneş ışınlarının dik gelmesi açısından insanların yüzde seksenin üzerinde katarakt probleminin olmasından dolayı çok ciddi göz problemleri ve göz doktorlarına ihtiyacının olması.
Hmm.
Yine Orta Afrika Cumhuriyeti'nde e, sağlık taramaları ve cibinlik dağıtılması programları. Pakistan'da yine afet durumunda ekipler gönderilmesi ve bunlara sağlık, tıbbi destek verilmesi.
Bu şekilde özetleyebiliriz.
Melih Bey, e, cibinlik e, birçok kişi biliyordur belki ama orada neden bu kadar ihtiyaç var cibinliğe? Onu açıklayabilir miyiz ya da hocamız?
Sağlık açısından isterseniz hocam yorum getirsin.
Hı hı.
Yani bu
Neden, neden cibinlik dağıtıyoruz Afrika ülkelerinde?
cibinlik tabii bulaşıcı hastalıkların esas olarak enfeksiyon hastalıklarının önlenmesi, tabii sıtma gibi sineklerle taşınan,
Sivrisinek.
Hı hı.
özellikle sineklerin taşıdığı birçok enfeksiyon e, olabilir. Bu bizim tabii ki en çok bildiğimiz sıtma tabii ki. Ve bu e, sinekleri uzak tutabilmek için tabii yeterli ilaçlama çalışmaları, yeterli çevre sağlığı çalışmaları olmadığı için cibinlik tabii ki en e, şey yöntem oluyor. Cibinlik kullanımı e, kişileri e, bu sineklerin e, onlara enfeksiyon bulaştırmasından kurtarıyor. O yüzden çok çok önemli bir şey. Hani biz burada belki cibinlik e, derneği için gibi bir şey sorabiliriz ama Afrika için gayet önemli bir şey.
E, bildiğim kadarıyla e, bir çocuğa eğer sivrisinek sokarsa yani sıtmadan vefat edebiliyor değil mi? Çok küçük yaşta.
Tabii çok küçük yaşta bir çocuk çok önemli.
O yüzden cibinlik çok önemli. Hayati bir değeri var herhalde.
Özel, özellikle çocuklar için çok önemli. Biraz önce beş yaşın altındaki çocuklar için çok önemli.
beş yaşın altında değil mi hocam?
Yani bir e, zaten tedavi olanakları, ilaç olanakları son derece kısıtlı olan bir yerde bir de savunma sistemi, bağışıklık sistemi gelişmemiş bir çocukta böyle mikropla karşılaştığı zaman zaten hayat tehlikesi çok büyük oluyor. Neredeyse hepsini kaybediyorsunuz.
Evet. Ee, peki cibinlik anlamında yine bağışa ihtiyacınız var mı? Ee, onları nereden sağlıyorsunuz? Öyle sorayım.
Ee, şöyle, e, gitmeden yaklaşık bir ay önce bir kampanya başlatılıyor. Tabii biz gönüllü e, teşekküller olduğumuz için sivil toplum kuruluşları, e, gönüllü firmalarımız tarafından, üyelerimiz tarafından e, bağışlarla e, belli bir kapasiteye geldikten sonra cibinlikler satın alınıyor. E, giden doktor arkadaşlarımızla koliler şeklinde gönderiliyor.
Evet. Bu ilaçları nereden e, temin ediyorsunuz? Tıbbi malzemeleri.
Ee, şimdi tabii gönüllü teşekkül dedik, S T K dedik. on üç ilde on sekiz dernek. Bu derneklerin irtibatlı olduğu birçok e, ilaç firmaları, e, destekçi ilaç firmaları, eczacı arkadaşlarımızın çalışmaları, depolar, Sağlık Bakanlığımızın ve TİKA'nın e, sarf malzemelerimizi karşılaması, e, oradan gelen ihtiyaç listesine göre e, giden gruplarla birlikte gönderiyoruz.
De- depolar, ilaç depolar.
Ya da Türk Hava Yolları'nın kargo uçaklarıyla ücretsiz olarak e, naklini gerçekleştiriyoruz.
Evet. Biraz oradaki yapıdan bahsedebilir misiniz? Ee, yani e, sağlık kapasiteleri ne kadar, e, hastalıklar, ne gibi hastalıklar var, nelere ihtiyaçları var? Afrika çok fakir bir ülke, yani mutlaka şehir merkezleri çok daha iyi durumda ama özellikle şehir dışındaki yerler gittikçe belki e, şehir dışına çıktıkça daha da kötüleşiyor değil mi koşullar?
Daha da kötüleş.
Biraz o havayı bize aktarabilir misiniz?
Tabii şimdi özellikle Somali'den bahsetmek gerekirse zaten bu ülkede bir beş yüz bin kişi yaklaşık yirmi yıldan beri süren bir iç savaş var. Yani bu iç savaş ülkeyi, ülkenin kaynaklarını kurutmuş durumda. Ülke, ülkenin tüm e, sağlık sistemini çökertmiş durumda. Neredeyse hiç sağlık sistemi yok diye düşünebilirsiniz. Yani Bu ülkede böbrek yetmezliği olduğu zaman bir hasta ölüyor. Çünkü neden? Diyaliz makinesi yok. Hani bu şu anki bulunduğumuz dünyada, şu çağda iki bin on iki yılında aklınıza gelebilecek bir şey değil. Bu, bunu anlamak mümkün değil. Hani bir insan böbrek yetmezliği olup da nasıl hayatını kaybeder sadece diyaliz makinesi olmadığı için, bu çok çok acı bir şey. Hani bir annenin doğum yaparken kanamadan veya bir takım komplikasyonlardan, enfeksiyondan öldüğünü düşünün. Çocukların aşılanamadığı için çok basit, hani bizim kızamık, tetanos, işte difteri, boğmaca aşıları yapılamadığı için çok küçük yaşta enfeksiyonlardan kaybedildiklerini düşünün. Yani durum aslında hani biz uzaktan buradan baktığımız zaman çok fazla anlayamıyoruz. Çünkü bunlar bize mantıksız geliyor. Bizim e, sist-, bu hani Allah Allah'a şükür diyelim çünkü çok çok iyi bir sağlık sistemimiz var, belli bir ekonomik gücümüz var. İnsan oraya gittiği zaman bunun değerini anlıyor. Çünkü bir şey, sahip olduğunuz şeylerin değerini genelde anlayamazsınız.
Anlayamıyoruz.
Kaybettiğiniz zaman anlarsınız.
Evet.
Böyle bir ülkeye gittiğiniz zaman, orayı gördüğünüz zaman sağlık sisteminin ne kadar önemli olduğunu, yani küçük bir aşı olmadığı için insan hayatını kaybetmesi bizim aklımızın alacağı bir şey değil. Küçük bir makine olmadığı nedeniyle bir insan hayatını kaybetmesi aklımızın alacağı bir şey. Bir e, kalp krizi geçirdiğiniz zaman yapacak hiçbir şey yok. Yani bu kadar basit. Kalp krizi geçiyorsunuz, ölüm bunun kaderiniz.
Müdahale edecek doktor yok.
Müdahale edecek hiçbir şey yok. Yani bizim doktor yok, anjiyo yok, anjiyoplasti yok, ameliyat yok. Yani bunlar çok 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 kader, yani o kadar ölüm o kadar orada doğal bir şey haline gelmiş ki hani ölüm artık kanıksanmış.
Kaderlerine mahkum oluyorlar yani.
Ee, yeni doğan bebeklerin yüzde ellisi ölüyor. Yani bu çok acayip bir rakam. Bu, bu da son derece normal karşılanıyor. Bunun dışında tabii ki sağlık sisteminin bu kadar e, yetersiz olmasının dışında tabii ki açlık da söz konusu. Yani insanların beslenememesi, yiyeceğe ulaşamaması, e, temiz suya ulaşamaması, bunların e, yarattığı sorunlar, bunların hepsi e, üstüne tuz biber oluyor.
Hı hı.
Hem zaten e, beslenme sorunu var, hem açlık sorunu var, hem sağlık hizmeti sorunu var. Yani burada ölümlerin, ölümlerin e, son derece yüksek oranda. Yani bunlar çok basit bir şekilde önlenebilecek, bir aşılama programıyla önlenebilecek veya e, birkaç merkeze diyaliz makinesi e, bağışlanırsa birçok insan hayatı kurtarabilecek durumlar.
Diyaliz için bir çalışma olacak mı ya da öyle bir bağış talebiniz var mı? Öyle sorayım o zaman hemen. Çünkü hani İzmir veya Türkiye düşündüğümüzde diyaliz merkezleri var, özel servisler var, e, yemek e, veriliyor öğle arasında.
Çok miktar tabii, yani siz evinizden alınıyorsunuz, gidiyorsunuz, yemek yiyorsunuz.
Evet. E, yani şartlar bakıldığında e, en ileri düzeyde, hatta diyaliz makinelerinin küçükleri yapılmaya çalışıyor şu an ki.
Tabii tabii şimdi diyaliz makineleri o kadar küçüldü ki eve götürebiliyorsunuz. Evde diyaliz diye bir şey var artık. Şimdi evde siz aleti evinize koyabiliyorsunuz, diyaliz aletini.
Hı hı.
Çok gelişti teknoloji. Yani bunlardan bağış alabilirsek diyaliz makinelerini topar, e, buradan Somali'ye götürmek tabii ki çok çok büyük bir e, şey olur, hani yardım olur. Çünkü bu bir insan hayatını çok kolay bir şekilde kurtarıyorsunuz demektir. Bizim planlarımız içerisinde Mogadişu, başkent Mogadişu'da hastane açma planımız var.
Hı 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 hı.
Bizim yine bağışlarla, yine şeylerle e, başkent Mogadişu'da gayet kapsamlı, ana branşları içeren, e, genel cerrahi, kadın doğum gibi, ortopedi gibi, e, çocuk hastalıkları gibi e, hizmetleri rahatlıkla verebilen, teknolojik olarak da üst düzeyden donatılmış, diyaliziyle, tomografisiyle, M R'ıyla, her şeyiyle tam sağlık hizmeti verebilecek bir hastane kurma planımız var. Başkent Mogadişu'da bu şekilde e, programımızın ilerleyen bölümlerinde göreceksiniz. Biz Som-, e, zaten derneğimizin üyeleri sık sık e, Somali'ye gidiyorlar. Diğer Afrika ülkelerine gidiyorlar ama şimdi Somali'den bahsettiğim için söylüyorum. E, dönemsel e, olarak gidiyorlar. Belli bir süre orada kalıyorlar. Bu sağlık hizmetini vermeye çalışıyorlar. Ama eğer biz e, Somalili doktorları eğitebilirsek, onları Türkiye'ye getirdik.
Hı hı.
Somalili doktorları ve hemşireleri şu anda buradalar. Onları çeşitli hastanede eğitimlerini yapıyoruz. Hem Türkçe eğitimlerini veriyoruz, hem sağlık, tıp eğitimlerini veriyoruz. Bu kişiler eğitildikten sonra ne yapacaklar? E, oradaki hastanede çalışacaklar ve sürekli bir sağlık sistemi oluşturmuş olacağız. Şimdi biraz bu taşıma su gibi oluyor. Hani bir, bir grup doktoru gidiyor, bir ay kalıyor. Diğer grup bir daha bir ay kalıyor. Bunun gibi şeyler taşıma su gibi oluyor ama sürekli bir sağlık hizmetini sağlayabilmek için önemli e, çalışmalarımız var. Tabii ki bu çalışmalarda her zaman yardıma ihtiyacımız, maddi desteğe, alet desteğine, tıbbi malzeme desteğine her zaman ihtiyacımız var.
Tabii ki. Ee, bildiğim kadarıyla bu hastanede Ege bölgesinden doktorlar da olacak değil mi? Ee, gönüllü doktorlarımız da orada sürekli...
Ege bölgesinden doktorlar da olacak. Şu anda zaten gönüllü doktorumuz bir tane Ege'den giden gönüllü doktorumuz da, doktorlar, beş tane doktorumuz orada şu anda çalışıyor. Bu kişiler hizmet veriyorlar. Tabii hastane olanakları tamamen oturduktan sonra orada sürekli çalışan, hani dönemsel olarak değil de kalıcı olarak orada çalışan doktorlarımız da olacak. Onlar Somali doktorlarla birlikte çalışacaklar. Bir yandan e, bizim eğittiğimiz Somali doktorlar orada çalışacak. Bir yandan oradaki Somali doktorları da oradaki doktorlarımız eğitecek. Belli bir süre sonra sistem kendini döndürebilir hale gelecek. Yani sistem e, nedir? Bir insana, karnı aç olan bir insana çok güzel Çin atasözü vardır. Sürekli balık veremezsiniz. Hani her gün balık ver balık ver yürümez.
Evet.
Ne yapması lazım? O kişiye balık tutmasını öğretmeniz gerekir.
Evet. Aslında oradaki sağlık sistemini e, İzmirli, Egeli veya Türk doktorlar kuruyor değil mi?
Tabii bu o kadar güzel bir şey ki biz Egeli olarak gurur duymamız gereken bir şey.
Öyle diyebiliriz. Çok güzel. Evet.
E, son derece ihtiyaç olan, yani söylediğim şeye bakın, insanlar sapır sapır ölüyor. Yani hayatlarını kaybediyorlar. Hem de neden? Çok basit sebepler yüzünden. O insanlara yapacağınız Bir, çok küçük yardımlar bir hayatlarını kurtarıyor. Yiyecek yardımı, sağlık yardımı, ilaç yardımı, aşı yardımı, küçük yardımlar insanların hayatını kurtarıyor. Bir insan hayatını kurtarabilmek çok çok önemli bir şey.
Hocam burada hastanenin isminin İzmir olma ihtimali var mı?
Ee, şimdi Şifa Hastanesi diye düşünülüyor <laughs> değil mi?
Şifa.
Bildiğim kadarıyla Şifa Hastanesi net değil
Yani şu an tam net değil.
<laughs> Bunu sizin ekleme.
ama <laughs> orada da çünkü Somalice'de de şifa şifa demek. Yani o yüzden e, uygun bir isim.
Öyle mi? Birazdan zaten e, izleyicilerimize de e, hatırlatalım. E, Somalili bir e, bayan dahiliye doktorumuz değil mi hocam?
Evet.
Dahiliye doktoru.
E, programın ikinci bölümünde konuk olacak. O e, birebir kendisi e, oradaki sağlık şartlarını, İzmir'deki sağlık şartlarını ona soracağız. E, o da bize e, değerlendirecek. Hatice Hanım Hasan, Hatice Hasan e, Olov ismi. Onu da ikinci bölümde birazdan alacağız. Melih Bey, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı bu?
Somali ile ilgili ben ekleyebilirim müsaade ederseniz hocam.
Buyurun.
Ee, şimdi Ağustos ayından itibaren fiili olarak e, başlamış durumdayız. Ee, iki bin on iki yılından itibaren e, ve iki bin on iki yılının sonuna kadar da devam edecek. Çadırlarda yaşayan beş yüz binden fazla insanın e, sağlık hizmeti götürülmesi, işte şu anda tabii ki ciddi bir düzeye gelindi. Yani bebek ölümleri bitti düzeyde.
Öyle mi?
Tabii.
Çok güzel.
E, şu an daha lüks ortamlarda, daha tabii bizim ve diğer S T K'ların, Sağlık Bakanlığımızın, TİKA'nın destekleriyle.
Bu sizin çalışmalarınız sayesinde değil mi? Diğer S T K'lar.
Tabii ki Egeli doktorların burada payı çok büyük. Ee, üçüncü olarak Başkent Mogadişu'da Kimse Yok Mu Derneği ile birlikte e, tam donanımlı bir hastane, hocamın bahsettiği gibi.
elli yatak galiba değil mi?
Eylül, Eylül ayında altmış yataklı. Eylül ayında hasta kabulüne başlayacağız.
altmış yatak.
E, dördüncü olarak Somali'deki doktor ve hemşirelerin e, İzmir'de kamu ve özel eğitim hastanelerinde eğitilmesi ve oradaki hastanemize işte ismi İzmir Şifa mı olur?
İzmir Şifa
E,
İzmir'i
çok güzel.
orada istihdam,
eklersek çok memnun oluruz.
Evet, bu sizin say say sizin sayenizde oldu.
istihdam edilmesi.
Evet.
Zaten bütün e, şeyler şu an e, federasyonun e, İzmir'de olması, e, bütün okların, TİKA'nın, efendime söyleyeyim Sağlık Bakanlığı'nın, e, birçok şeylerin İzmir'e yönelmesini ve İzmir'e e, dikkat çekilmesini sağlıyor.
<laughs> İzmir Şifa olsun.
O yüzden Ege, e, İzmir için güzel bir şans aslında. Beşinci olarak Somali'de çok ciddi bebek ölümleri var. Doğum oranları ve ölüm oranlarına baktığınızda neredeyse doğum e, ve bir yaşına kadar olan bebeklerin yüzde ellisi hayata tutunamıyorlar. E, Sağlık Bakanlığımızın da işbirliği içerisinde aşı kampanyası başlatacağız. AÇSAP'la birlikte doğum öncesi ve doğum sonrası bebek ve anne bakımı üzerine bir eğitim başlayacak. Buradan on beş kişi seçerek yine Ankara'nın bakanlık bünyesinde eğitimciler de eğitimini vererek eğitimci eğitimine başlayacağız. Nisan ve Mayıs ayları içerisinde. Ayrıca toplum önderi olan anne adaylarının bu proje şu an yazıldı ve kabul edildi.
E, yerinde eğitimi ile toplum bilincini arttırmaya yönelik aynı bir e, projemiz daha var. Orada yerinde eğitim, ebe e, konumunda olan bayanların eğitilmesi. Sudan'la biraz kısa bahsedelim.
Buyurun.
Darfur'da işte önemli bir çalışma şu an devam ediyor. Kimse Yok Mu Derneği ile birlikte çok ciddi. Her ay ortalama dört yüz kişi karanlık olan dünyası, karanlık olan dünyasına aydınlatıyor bu proje. yüz dolar karşılığında bir kişinin gözlerini açıyorsunuz.
Bunu bir daha tekrarlayabilir miyiz Melih Bey?
Her ay dört yüz kişi hayata gözlerini açıyor.
Evet.
Egeli doktorlar sayesinde.
Ne kadar demiştiniz?
yüz dolar.
yüz dolar o neyin ücreti?
Bir kişi, o kişiye harcanan lens ve operasyon.
Ha, o-
Katarakt ameliyatı.
Katarak operasyonun maliyeti.
anladım.
Hani
Bununla alakalı Kimse Yok Mu Derneği'nin sitesine gelerek Sudan Katarakt Projesi'nden yardım yapabilirler.
Hı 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 hı.
Birlikte yürüttüğümüz bir proje çünkü. Ee,
O dediğiniz güneş ışıklarının dik gelmesi nedeniyle e, katarakt oluyorlar.
aynen, aynen, aynen öyle. Hı. İşte on bin çocuğun sünnet edilmesi Nisan ve Mayıs ayı içerisinde. Yine bu Sudan projesi. Ee, tabii güzel şeyler yaşanıyor. Mesela giden göz doktorlarımızdan bir tanesi e, gözü açılan birisinin gözlerini açmaması, ellerini kaldırmaması. Bunun sebebini sorduklarında gözlerim açıldığında ilk e, hayata gelen torunumu görmek istiyorum. Beni böyle eve götürün, ilk onu görmek istiyorum demesi. Böyle mutlu bir şey yani insanın hayata dönmesi.
Evet. Çok güzel.
Ee, tabii yurt...
Tabii görmek, görmek farklı bir şey değil mi hocam? Yani, e, hem çocuk olsun hem yaşlı olsun.
Gör, gör.
Ben kornea nakli haberi çok yapıyorum.
Evet.
Hem Ege'de hem dokuz Eylül'de yapılıyor. Ee, Sait Bey, e, Ege'de, ona da, e, Sait hocamıza da selam gönderelim, Sait Eğrilmez'e.
Evet, evet. Selamlarımızı söyleyelim.
O da ekibiyle birlikte bine yakın kornea nakli yaptılar.
Evet.
Ee, yani o kornea nakli olmuş insanlarla ben de konuşuyorum. Çok farklı bir şey görmek. Yani bir insan için bir metre veya iki metre ötesini bile görmek, ee, çok güzel, mucize bir olay.
Evet.
Ya bunu çok basit bir empatisini kurabiliriz. Yani gözlerimizi kapatalım.
Evet.
Sokakta yürümeye çalışın. Evde yürümeye çalışın.
Yani apartmandan çıkarken otomatik kapandığında nasıl oluyoruz?
Hani bir şey yapmaya çalışın. Yani tabii yani.
Bir anda hayat duruyor.
Yani asansöre binmeye çalışın. Bir şey yapmaya çalışın. Empati kurmak kolay. Gözlerinizi biraz yani değil yani böyle bir saat değil yani beş dakika kapatın. Görme duygusunun bir insan için en önemli belki de duygulardan biri olduğunu çok kolay anlayabiliriz. Bir insanın görmesini sağlamak demek bu çok çok önemli bir şey. Çok çok bir insana yapılabilecek e, en büyük iyiliklerden bir tanesi.
Evet. Çok güzel. Siz başka eklemek istediğiniz bir şey var mı Melih Bey?
Ee, desteklerini bekliyoruz. İzleyicilerimizin çok cüz'i maliyetlerle küçük bir operasyonla insanları tekrar hayata döndürebiliyoruz.
Evet. Bir kişiyi, e, görmesini sağlayabilirler.
Evet.
Tabii, tabii derneğimiz bizim hani sadece yurt dışında e, çalışmıyor.
Çok güzel.
Biz yurt içinde de e, bayağı çalışmalarda bulunuyoruz. Biz Kimse Yok Mu Derneği ile de birlikte hareket ediyoruz. E, tabii e, bağışçıların, halkın yardımıyla bunu sağlayabiliyoruz. E, bizim e, çok sayıda sağlık taraması gerçekleştirebiliyoruz. Çeşitli bölgelerde, özellikle fakir e, e, bölgelerde, yurdumuzun fakir bölgelerinde sağlık taramaları, muhtaç hastalara tedavi desteği sağla-, sağlıyoruz. E, ücretsiz sağlık hizmeti, ilaç hizmeti, e, ne bileyim yatak hizmeti, hani bunların hepsini sağlamaya çalışıyoruz. Bu sağlık alanında okuyan öğrencilere, yani e, tıp fakültelerinde, hemşirelik okullarında, diş okullarında e, okuyan öğrencilere, ihtiyacı olan öğrencilere burs e, verilmesi konusunda çalışmalarımız var.
Hemşirelik, diş. Hı.
Bir de e, liselerde özellikle e, bağımlılık yapıcı maddelerden uzak durmaları için çalışmalar yapıyoruz. Bunu e, Emniyet Teşkilatı'yla birlikte devam eden bir projemiz.
Şu an devam eden bir proje. otuz iki okulda.
Yani bu bağımlılık yapıcı maddeler e, özellikle e, hiç başlanmaması gereken şeyler. Hani başlandıktan sonra, bağımlılık kazandıktan sonra kurtulmak gerçekten çok zor. O yüzden öncelikle yapılması gereken eğitim e, küçük yaştaki insanlara bunların e, tanıtabilmek, zararlarını anlatabilmek ve böylece kullanmalarına engel olmaya çalışmak. Bir de aile içi şiddeti engellemek konusunda anne, e, anne ve babalara, işte anne baba adaylarına, e, ailelere e, bunun ortaya çıkmadan önce engellemeye çalışıcı çalışmalarımız var. Böylece şiddet ortaya çıkmadan nasıl konuş, nasıl düzeltilebilir? E, kadın erkek ilişkileri, yani bir evlilik kursu, evlilik e, dershanesi gibi bir şey düşünün.
Hı hı hı.
Bu şekilde insanlar arasındaki birbirlerini anlamalarını şiddet oluşmadan e, engellemeye çalışmak. Çünkü şiddet oluştuktan sonra e, ta, e, bu yaranın tamiri çok zor. Yani hiç kimse bir şiddete maruz kalmış, hiçbir bayan, hiçbir kadın bunu asla unutmaz tabii ki. Bunun yarası hep açık kalacak bir yaradır. En iyisi tabii ki aile içi şiddetin tamamen ortadan kaldırılması, ortaya çıkmadan engellenmesi.
Evet. Bu konudaki çalışmaların tanıtıldığı bir toplantıya katılmıştım ben de. E, federasyon binanızda olmuştu. Orada okul öğretmenleri de çok hevesli ve yaygınlaştırılmasını istiyorlar bu e, projenin. Biz onu da zaten e, haberini duyurmuştuk. Birazdan e, Somali'den gelen doktorumuzu alacağız. Ben e, Melih Bey, siz ayrılacaksınız e, biliyorum. E, size son olarak bu Afrika ülkelerine yardımda bulunuyorsunuz. E, nasıl tepkilerle karşılaşıyorsunuz? Orasının, oranın halkı e, galiba geçmişte yapılan batılı ülkelerin, işte İsrail'in, diğer İngiltere'nin, Fransa'nın e, onları e, kullanması nedeniyle çok böyle e, dışarıdan gelen insanlara, yardım amaçlı gelen insanlara e, sıcak yaklaşmıyorlar ama e, Türkler e, ve Türk İzmirli Egeli doktorlar, sağlık çalışanları E, amaçlarının sadece insani yardım olduğunu e, söylediler ve onu yerine getirdiler. Şimdi artık herhalde çok seviyorlar bizi. E, neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Şimdi e, tabii haliyle Osmanlı'da dayanan bir Türk sevgisi var. Osmanlı torunu sevgisi var.
Evet.
Mogadişu merkezde baktığımızda Başbakanımızın e, fotoğrafıyla onların başbakanının fotoğrafı yan yana. Müthiş bir Türk sevgisi. Giden doktorlar çok şaşırıyorlar bizi görünce. E, müthiş bir sevgi seliyle karşılaştıklarını söylüyorlar. Tabii giden her doktorumuzun bıraktığı sıcaklıkla bu kitle oluşuyor. E, tabii Türk e, olmamızın, e, işte Egeli sıcak insanın orada vermiş olduğu sadece muayene değil. Mesela bir tanesini anlatayım. E, kampa giriyoruz. İşte jiplerle, korumalarla, doktor ekibimizde. Kampta her doktor için e, muayene yapılma yapması serbest. İşte Afrika Birliği var, diğer ülkeler var. E, kampa girdiğimizde orada birçok yığın insan muayene yaparken biz kendi muayene yapacağımız bölgeye doğru intikal ediyoruz. İnsanlar bir anda oradan kopup Türk doktorları geldi diye bizim konvoyun arkasından bir tane hasta kalmadı. Diğer ülkelerin.
Ha, diğer ülkelerin de var doktorları.
E, e, diğer, diğer ülkelerin doktorlarında bir tane hasta kalmadı. Hepsi bizim Türk doktoru. Neden? E, bizim sıcak insanımız muayene ederken seviyor. Bir şeker ikramı, bir Türk balonu e, takdim ediyor. Kendi bir baba şefkatiyle, bayanlarımız bir anne şefkatiyle yaklaşıyor. Bir de bizim Türklüğümüzün vermiş olduğu e, bir anneannemiz var. Sevgimiz gerçekten içimizden geliyor. Muhtaç insanlara yardım etmek, el uzatmak gibi. E, bir anekdot daha var. Mesela e, en son giden arkadaşlarımızdan bir tanesi anlatmıştı. Somali'nin kuzey bölgesinde e, Türkiye'den geldiğimizi öğrenen bir devlet yetkilisi diyor. Aynen öyle. Koşarak yanımıza geldi. Beni yalancı çıkarmadığınız için teşekkür ederim diye anlatıyor arkadaşımız. Biz şaşırdık yani ne alakası var, neden yalancı çıkarmadık falan. Sonra sözlerine şöyle devam ettiğini anlatıyor. Bizim ailede herkes bilir ki bir gün buralara Osmanlı e, tekrar torunları gelecek. Dedem bana hep bunu söylemişti. Ve ben dedeme çok severim ve inanırım ve ben dedem öldükten sonra bunu çocuklarıma hep anlattım. E, fakat ben de artık endişe duymaya başlamıştım. Acaba gelmeyecekler mi diye. Ve sizin geldiğinizi duyunca koşarak geldim. Bir devlet yetkilisi bu.
Hı.
E, o yüzden size çok teşekkür ediyorum. Tekrar dönüp geldiğiniz için, bizi yalnız bırakmadığınız ve beni yalancı çıkarmadığınız için size teşekkür ediyorum demişti. Tabii yaşanan şeyler çok güzel. Dergimizde şu an bunları e, Somali, Afrika hatıraları diye doktorların ağzından farklı bir bölümde e, yayınlayacağız. E, çok güzel anılar var paylaşılması gereken doktorlarımızın ağzından. Bir de çok edebi e, doktorlarımız var. Bunları çok güzel kaleme almışlar. Kitap yazarları var. E, İnşallah okumanızı tavsiye ederiz.
Tabii tabii okuyacağız. Bizim Anadolu Ajansı'ndan e, sağlık muhabiri Ramazan Ercan arkadaşımız gitmişti.
Evet.
E, o bu Karadeniz oyunu var şimdi tam e, ismi aklıma gelmiyor.
Horon.
Efendim?
Horon.
Yok yok, bu daha şey hareketli olan. Onu e, müziğini çalmış.
Hay.
E, Afrikalı çocuklar da ona ayak uydurmuş.
<laughs>
<laughs> Onun da öyle bir haberi vardı.
Evet.
E, biz efendim kol bastı, evet, e, Ruşen Bey çok yaşayın.
Ko- kol bastı hatırladım. <laughs>
Kol bastı oynamış Afrikalı çocuklar. Tabii bilmiyorlar ama yine de müziğe ayak uydurup çok güzel bir kol bastı e, oynamışlar da onu da
Evet, çok güzel.
Evet.
haberlerde izledik.
E, bizim e, kısa bir aramız olacak. E, birazdan e, Afrika'dan gelen, e, Somali'den gelen daha doğrusu Hatice Hanım'ı e, konuk edeceğiz. Onun izlenimlerini alacağız. E, Melih Bey, size çok teşekkür ederiz e, katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
E, ilerleyen günlerde tekrar bekliyoruz programımıza.
İnşallah.
Efendim kısa bir ara, e, az sonra e, tekrar buradayız.